Selamun aleyküm dostlar. Bugün bir uzaktan güvercin salması yapalım dedik. Posta bırakalım. Bir on beş tane kadar da kuşumuz var. Bayağı bir sıkışmışlar bu kutunun içinde. Yalnız çok güzel bir yere geldik. Şöyle göstereyim. Yüksek bir tepeye, böyle manzaralı güzel bir yere. Ama bu kadar rüzgar olabileceğini hiç tahmin etmedik. Özellikle kuşların içinde çok yavrular da var. Henüz cik cik yavrular da var. Normalde onları salmak, böyle uzaktan bırakmak akıl işi değil. Gelemezler, kaybolurlar yani. Biz öyle bir riski de göze almıştık. Yani evimiz de bayağı şehrin içinde, yani uzakta orada. Ee, rüzgar çok kötü oldu ama yani buraya kadar gelmişken salmamazlık yapmayacağız. Yani şöyle göstereyim, şu arkada da Keban Barajı falan var. Böyle açık, geniş bir yer, bayağı da yüksek. Elazığ'da yaşayanlar bilirler. Beyyurdu tepesi olarak geçiyor. Şimdi Bismillah deyip kuşları salacağız. Bayağı bir çıkacaklar böyle hengameli, çünkü sıkışıklar ve birikmiş bir şekildeler. Evet, bir afalladılar. Bismillah, bir tane çıktı. Çıkmıyorlar. Evet, mülemanslar da çıktı en son. Yani yaklaşık bir on iki tane herhalde bugün buradan kuş aldık. Bir tane kalmış içeride. Ee, şunu salmayacağım ya. Özellikle bunu salmayacağım. Rüzgar var. Daha çok küçük. Kıyamıyorum. Cik cik henüz daha. Yani diğerleri de henüz çok küçük aslında. Birçoğu yavru. İçlerinde birkaç tane, şöyle göstereyim kuşları bu arada. Uçuyorlar bayağı böyle toplu güzel bir şekilde. Ee, ayrılanlar oldu. Bir iki tanesi ayrıldı. Ama onlar da şimdi birazdan birbirini görünce büyük ihtimalle birleşecekler diye düşünüyorum. Ha, şurada Mülemans ayrılmış. Kuyruğunun olmayışından biliyorum onu. Evet. Bayağı yüksekten de uçuyorlar. Büyük ihtimalle şu an evi aramakla meşguller. Görmekle. Yani bulurlar diye ümit ediyoruz. Rüzgardan sesim gelmiyor olabilir. Şu an bayağı ters yöne gittiler. Ama gelirler. Ee, kuşlarımızı daha önce çok saldık. Belki yavrular gelmezse gelmez. Onun dışında bizim kuşlarımız her zaman gelmiştir yani. Çok daha uzaklardan otuz kilometre, kırk kilometreye kadar mesafelerden saldığımız da olmuştur.
Ee, şu yavruyu dediğim gibi salmayacağız rüzgardan dolayı. Kesin kaybolur yani. Şimdi bile bile hayvanı çöpe atmanın bir amacı yok yani, çöp olur. Hiçbir anlamı kalmaz. Ee, şimdilik videoyu kapatıyorum. Akşam e, kuşlar geldi mi gelmedi mi diye tekrardan çekeceğim. Veya kaç tanesi gelmedi diye onlarla birlikte paylaşacağım. Kuşlar da hala buradalar bu arada. Eve doğru yönelmediler. Selamünaleyküm. Kuşlarımızı uzaktan salmıştık. Şimdi akşam kümesi kontrole geldik. Hangileri geldi, gelmeyen var mı diye. Öncelikle şuradaki iki tane sarı olanları salmıştık. İkisi de gelmiş, onlar kardeşler zaten. Şuradaki kırmızı mülamansla yanındaki pal dişiyi salmıştık. Onlar da gelmiş. Beyaz erkeğimizi salmıştık, yine gelmiş. Çakmaklı erkek var orada. Posta. O da gelmiş. Ee, şekeri erkekle kişbir erkeği salmıştık. Onun dışında şurada iki tane çakmaklı yavrumuz var. Onlar da gelmiş. Gelmemesinden çok ihtimal verdiklerim onlardı. Çünkü daha bayağı yavrular. Şu erkeğin çakmaklının yavruları. Anneleri de şuradaki dişi tekrardan yumurtanın üzerinde. Onlar da gelmiş. Ee, onun dışında şu kanat işlemeli postayı salmıştık. O da gelmiş. Yani saldıklarımızın hepsi gelmiş. Şu anda e, gelmeyen eksik kuşumuz yok. Şu yavruyu da zaten salamamıştık. Şuradaki yavruyu. E, kıymamıştık salmaya. Çünkü daha çok küçük olduğu için rüzgarla belki baş edemez diye. Yani on iki on üç tane güvercin götürmüştük. Hepsi de gelmiş. Şu anda bir eksiğimiz yok. Yavrulardan bir tık endişeleniyorduk. Onun dışında zaten diğerleri az çok geleceğini biliyordum. Çünkü kendini daha önce kanıtlamışlar. Özellikle şuradaki ve şuradaki, onun dışında şu kuşumuz. Bunlar zaten otuz kilometreye kadar gelmiş. Daha önce bıraktığımız gelen kuşlardı. Onları biraz da yavrular, yavruları eve getirsinler diye, öncülük yapsınlar diye yanlarına eklemiştik. Yine beyaz Alman postamız aynı şekil.
Ee, başarılı bir uzaktan salma oldu. Kuşlarımızın hepsi geldi. Aynı zamanda tabii antrenman oldu onlar için. Şuradaki yavruyu ilk defa salındım, salınmıştı. O da mesela ilk salımında başarıyla evinin yolunu bulam-, bulabilmiş. Yine kırmızı mülemasın ilk uzaktan salınmasıydı. O da evinin yolunu bulabilmiş. Bunlar güzel. En azından antrenman da oldu biraz kuşlar için. Uçmaları daha bu şekil güzelleşir. Şimdi uzaktan salmanın e, artıları şunlardır. Zaten posta ırkı en büyük özelliği, temel özelliği uzaktan gelebilme özelliğidir. Yani başka e, özellikleri, vasıfları da var elbette. Ama en temel vasfı, yani özelliği uzaklardan evinin yolunu bulabilmesidir. Yani biz bugün yaklaşık on kilometre civarında bir mesafeden saldık. Hani gerçek böyle safkan postalar için bu çok komik bir kilometre, komik bir rakamdır. Hani bin beş yüz kilometreye kadar evinin yolunu bulabilen postalar var. İçinde yavrular olduğu için biz çok mesafeyi uzak tutmak istemedik. Yani bu bir sonraki salımda daha da uzaktan salacağız. Evinin yolunu daha iyi bulabilirler. Artık biraz daha tecrübelendi yavrularda. Ee, uzaktan salmanın farklı avantajları da var. Kuşlara mesela antrenman yaptırma gibi bir özelliği var. Hani kuşların ciğerleri nasıl ki sporcular antrenman yaparak güçlenirler, kondisyonları gelişir. Kuşların da aynı şekilde uçuş kondi-, uçuş kondisyonları uzaktan salmayla gelişebilir. Özellikle uçmayan kuşlar için çok etkili bir yöntemdir. Hani bu diğer ırklarda da geçerli. Oyun kuşu olsun veya başka uçan kuşlar da uzaktan salınabilir. Ama posta kadar evlerinin yolunu bulma konusunda başarılı olamayabilirler.